Ajans Ay'dan herkese merhabalar efendim. Yine harika bir gün, harika bir ekip ve yine Sevcan harika bir web sitesi yaptı. Sevcan, bugün ne yaptık acaba?
Bugün uludağtemizlik.com.tr web sitesini bitirdik.
Harika. Uludağtemizlik.com.tr adlı harika bir web sitesi yaptık. Evet, şimdi sitemizi tanıyalım. Bu web sitemiz bizim birinci paket dediğimiz, şu anda 4000 liraya hazırlamış olduğumuz harika bir web sitesi oldu. Dolayısıyla 5 sayfalık diyoruz tabii ki, belli bir standartları vardır ve tüm hizmetler bir sayfada, ki burada biz hem ana sayfada hem de menüler bölümünde, hizmetlerimiz bölümünde gösterdik. Bakın, ama önemli olan burada tasarımdaki güzellik. Gayet güzel, harika bir tasarım oldu. Kullanılan resimler gayet güzel, profesyonel resimler kullandık tabii ki. Evet, yapmış olduğu hizmetlere ait burada sayfayı biz gördük. Uludağ temizlikle ilgili hakkımızda bilgisi, istatistik bilgiler ve güzel bir şekilde hazırlamış olduğumuz harika, gerçekten güzel güzel resimler seçtik. Her birisi için, her bir hizmet için 12 tane hizmeti de biz bu sayfaya hizmetlerimiz bölümüne yerleştirdik. İletişim bölümünde firmanın e-maili, telefonu, adresi ve bize ulaşın tarzında güzel bir iletişim formunu hazırladık. Çok sade, çok güzel gözüken göze gayet güzel oldu. Bakın, sosyal medya linklerini biz koyduk tabii ki buraya. Instagram linki, WhatsApp'tan hemen arayıp konuşma ya da mesajlaşma ile ilgili imkan sağlayan özellikleri de biz buraya ekledik. Çok güzel bir web sitesi oldu. Evet Sevcan, eline sağlık. Yine çok güzel bir web sitesi yaptın. Hepinize iyi günler diyoruz. Mutlu kalın, hoşça kalın, esen kalın efendim.